Evet arkadaşlar, UEFA grup maçlarında rövanşlar başladı. Olimpik Marsilya ile kendi evimizde oynuyoruz ama yani sakatlıklarda cılkı çıktı oyunun ya. Gerçekten cılkı çıkmaya başladı oyunun yani. Yani şuraya bak ya. 1, 2, 3 tane adam sakat ya. Hadi Sov'u aldık. Viego'nun yerine oynattık. Almelini sakat. Salih Uçan sakat. Hadi Salih Uçan'ın yerine de Mehmet'i oynattık. Bekir'i oynatıyor defansta. Nohuye ne durumda? Yani mutlak galibiyet bekliyoruz ama sakatlıklarımız çok. Bakisuta, Musa Sow, Mehmet Topuz. Mehmet Topuz'dan Kolman'a, Kolman'dan şimdi Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül, Lisagavski, Lisagavski'den şimdi Bakistuta'ya, Bakistuta'dan Sov'a. Sov arkada Musa Sow'u gördü. Sto'u gördü. Sto vurdu. Hata gelir mi? Gelmedi. Hata gelmedi. Evet, Bakisuta orada kafa topu vurduk. Direkten dışarı çıktı. Bakistuta'nın kafa vuruşu direkten dışarı çıktı. Hızlı başladık. Güzel goller olsun. Artık buradan galibiyetle çıkmak lazım. Galip çıkarsak bir üst turu neredeyse garantileyeceğiz yani. O yüzden Musa Sow. Musa Sow'dan şimdi Sto'a. Sto'dan şimdi Musa'ya. Musa topu ayağından kaçırdı. Musa şimdi Mehmet Topuz'a. Mehmet Topuz'dan Lisagavski. Lisagavski'ye vurdurmadılar. Orada Bakisuta da girmeye çalıştı araya, olmadı. Şimdi biraz tehlikeli. Topu ileriye doğru taşıdı. Şimdi Andrei Ayew topu aldı. Andrei Ayew. Orada müthiş bir müdahale. Müthiş bir müdahale. Şimdi Lisagavski. Lisagavski. Lisagavski Musa Sow'a. Musa Sow'dan Stoa. Sto'dan Bakisuta. Bakisuta! Mandanda da kucağına attı resmen. Şimdi oyun planında bir değişiklik yapmak istiyorum. Musa ile şeyin yerini değiştireceğim. Stop bu maçta bizim için çok kilit bir nokta. Orada biraz daha yanında hızlı paslaşma yapabileceği arkadaşlar lazım. Top rakipte. Şimdi Evet, müdahale geldi. Bakisuta, Bakistuta'dan Musa Sow'a. Musa Sow yine ayağından kaçırdı. Yani Musa Sow yaşının ve tekniğinin de hızlı bir oyuncu değil. O Valbuena'ya gitti top. Valbuena içeriye doğru girdi. Aman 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 aman. Aman aman. Yediğimiz bir gol bizi direkt eler. Yani beraberlik beraberlik hadi bir nebze de yani eğer ki yersek golü kötü olur. Sto. Adamın üstüne attık. Evet, topu baskıda Almelini. Şimdi kötü geçiyor. Sağ kanadı çok iyi kullanıyorlar. Biz de iyi kullanamadık ama Kolman orada yakaladı topu. Allah'ım ya Rabbim, nereye attık pası ya? Sto. Sto'dan Almelini. Almelini şimdi Mehmet topu attı. Topuzdan Gökhan Gönül'e güzel açtık topu. Güzel açtık topu. Şimdi Sagavski istedi. Sagavski. Tuş. Tuş tuş. Bir tak üste bastırsa o Almelini'nin müdahalesi çok iyi yerindeydi. İlk yarı bitti. Çok stresli bir maç. İstediğimi zaten yapamadım. İkinci yarıda istediğimizi yapabileceğiz mi onu düşünüyorum. Musa baskıya geldi. Şimdi Stoch da baskısını yaptı. Evet, orada alalım artık topu. Evet, Musa şimdi Sagavski'ye attı. Sagavski oradan tekrardan Musa'ya. Musa'dan şimdi Almelini'ye atmak istedi. Orada boşluk vardı, alamadık. Boşluk vardı, alamadık. Kötü oldu. O orada hakem. Vur topa. Şimdi Musa Sow. Bakisuta. Bakisuta. Sto geçemedi. Sto tekrardan alamadı. Sto orada alabilse, yapabilse istediklerini çok güzel olacak ama Kolman riske girmedi. Arkadaşını attı. Hasan Ali. Hasan Ali Bakistuta'ya attı. Bakistuta'dan şimdi Sto topu geri çekti Sto. Orada geçmedi. Sto'ya da özel çözüm bulmuşlar. Oradan Sto'nun tabii ki kilit bir isim oldu. Her zaman açık ve nettir. Şimdi Musa Sow Sagavski attı. Sagavski içeri çekti Musa'dan. Musa'dan Bakisuta. Bakisuta at artık şunları.
Batistuta. Şimdi Hasan Ali aldı topu. Hasan Ali'den Stoch'a. Stoch'tan şimdi Almelini. Almelini geçiremedi Stoch'a. Musa geldi. Sert bir hareket yaptı orada. Şimdi Nohu'yu aldı Lisagavski'ye. Lisagavski. Lisagavski etrafında döndü. Lisagavski Batistuta. Batistuta'dan Almelini. Almelini boştu. Stoch ona attı. Stoch'tan tekrardan Almelini'ye geldi top. Almelini şimdi içeri giriyor. Almelini çekti. Vurdu, olmadı. Çekti, vurdu, olmadı. Almelini. Çekti, vurdu, olmadı Almelini. Çok deniyoruz ama bir türlü başaramadık. Gerçekten bir türlü başaramadık. Mehmet Topuz. Sagavski Batistuta'ya ama Batistuta yani gerçekten devre arasında satacağım bunu. Daha iyi bir forvet bulmam lazım. Hoca, hoca, hoca. Adam atsa gol olacak hoca. Sagavski, Sagavski. Şimdi Musa Sow istedi. Musa, Musa sol ayağıyla aşırttırma, aman Allah'ım. Musa Sow. Müthiş bir şey denedi. Zaten gol olsa maçta berabere bitecek gibi duruyor ama son ataklar artık bir şekilde bir şeyler yapmak lazım. Son atağın bizde olması lazım. Kaleci aldı topu. Çabuk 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 çabuk. Son atak. Ama hakem izin vermedi. Bu maçta berabere bitti arkadaşlar. Gruptaki yerimize bakıyoruz. Evet, gruptaki yerimiz aynı. 5 puan, 4 puan. Yani bu şekilde çıkamayacağız. Evet arkadaşlar. Yani şu anda size göstermemiz sakatlık vardır. Kesin sakatlık vardır. Onun için durdu orada şimdi. Yani Batistuta da sakatlanmış. Evet arkadaşlar, siz de görüyorsunuz. Sakatlıklardan kurtulamadığımız için sıkıntımız var. Bir dahaki maçta görüşmek